29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın 99. yılı kutlama etkinlikleri kapsamında düzenlenen belediye çalışanları Cumhuriyet Kupası karşılaşmaları devam ediyor. Eski futbol sahasında düzenlenen turnuvaya Büyükşehir Belediyesi, Tepebaşı Belediyesi, Odunpazarı Belediyesi, eski ve Estran personellerinden oluşan 13 takım katıldı. Yarı final mücadelelerinde şu sonuçlar alındı. Büyükşehir Belediyesi 3, Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Park Bahçeler 1, Odunpazarı Belediyesi 4, Eski Atıksu 1. Bu sonuçlarla birlikte finale yükselen takımlar da belli oldu. Büyükşehir Belediyesi ile Odunpazarı Belediyesi arasında oynanacak final karşılaşması eski futbol sahasında 26 Ekim Çarşamba günü 16.30'da gerçekleşecek. Belediye Çalışanları Cumhuriyet Kupası turnuvası şampiyonun belli olacağı final maçının ardından düzenlenecek ödül töreniyle tamamlanacak.